Mert Mekatronik kanalına hoş geldiniz. Bizi farklı yerlerden takip edin. Merhaba efendim. Python programlamanın 20 dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde break ve continue anahtar kelimelerini işleyeceğiz. Break ve continue, Python dosyalarının içinde özel tanımlanmış kelimelerdir. Tıpkı if, while, for gibi kod dosyasında özel bir görevi vardır. Herhangi bir Python dosyasında kod işleyişinde Python nasıl if anahtar kelimesini görünce bunun bir kontrol bloğu, while ya da for anahtar kelimesini görünce bunun bir döngü olacağını anlıyorsa break veya continue anahtar kelimesini görünce aynı şekilde düşünüyor. Peki bu anahtar kelimeler ne işe yarıyor? Bu anahtar kelimeler döngülerin işleyişini değiştirmek için kullanılıyor. Öncelikle break anahtar kelimesini işleyelim. Bir döngünün içinde Python kodları yorumlanırken break anahtar kelimesi bulunursa var olduğu döngü bloğunda döngüyü kontrol aşamasının doğruluk değeri ne olursa olsun anında bozar ve döngüden çıkartır. Basit bir örnek yapalım. Örneğin bir döngü kuralım. Bu döngüde sürekli döngünün başına bir sayı alalım. Eğer bu sayı çift ise döngü devam etsin, eğer tek ise döngü sonlansın. Bunun için while true diyerek sınırsız bir döngü yaratıyorum. Daha sonra her döngü başına geldiği zaman bir sayı değişkeni alacağım. Sayı değişkeni içerisindeki değeri int input yaparak alıyorum. Ve buraya bir sayı giriniz diyorum. Ve şöyle bir uyarı bulacağım kullanıcıya. Eğer tek sayı girerseniz döngü sonlanacak. Ve bu sayının tek olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Bunun için gelen sayıdan 2 bölümünden kalan eğer 1 ise bu sayı tektir. O zaman ne olacak? Bu döngüyü kıracağız. Bunun için if sayı 2 bölümünden kalan 1 eşitse buradaki kod bloğuna gir ve break anahtarı kelimesini gör diyorum. Aksi takdirde her döngüde buradaki sayıyı yazdır diyeceğim. Yani açıkçası döngünün sonu diyebilirim buraya. Daha iyi anlamanız bakımından. Ve en sonunda da print döngünün bloğunun dışı diyorum. Ve programı çalıştırıyorum. Şimdi burada bir sayı giriniz diyor. Eğer tek sayı girersem döngü sonlanacak. Çift sayı giriyorum. Bakın örneğin 24 değerini giriyorum. Enter'a basıyorum. <clears throat> Ve döngünün sonu adlı buradaki yazım çalıştı. Örneğin tekrardan 20 değerini giriyorum. Enter'a basıyorum. Yine döngünün sonu adlı yazı çalıştı. Ve döngünün başına döndü. Çünkü ne oluyor burada? Sayı adlı değişkeninde saklı değer 2'ye bölündüğü zaman kalan 0 olduğu için buradaki yere girmiyor. Fakat ben buraya bir tek sayı girersem, örneğin 21 değerini girelim, Enter'a basalım. Gördüğünüz gibi döngünün sonu adlı yazım gelmedi. Sadece döngü bloğunun dışı adlı yazım. Bu şekilde ne yaptık? Döngüyü kırıp buradaki yapıya girmeden hiç, çünkü bunu gördüğü anda hiçbir şey gözü görmüyor. Direkt while döngüsünün dışına çıkıyor ve buraya geliyor. Daha sonra buradaki yapıyı zaten çalıştırdık. Ne yaptık? Döngüden çıktığımız için. Bu şekilde break anahtarı kelimesinin kullanımını görmüş olduk. Peki continue nedir? Continue ise döngü işleyişinde bu anahtar kelimeyle karşılaşırsa sanki döngünün sonuna gelmiş gibi davranarak sonraki aşamaya geçmeyi sağlar. Yaptığımız basit örneği continue ile değiştirelim. Bunun için yine şöyle bir kod yazabiliriz. Bir sınırsız döngü yapalım. While True diyelim. Daha sonra sayı adlı değişkenime bir sayı kaydedeceğim. Bu şekilde. Buraya sayıyı giriniz diyeceğim ve şöyle bir uyarıda bulunacağım kullanıcıya. Eğer tek sayı girerseniz ekranda yazmayacak diyeceğim. Ve kullanıcı tek sayı girdiğinde gerçekten de ekranda hiçbir şey yazmayacak. Bunun için gelen sayının tek olup olmadığını öğrenmem gerekiyor. If diyorum, sayı eğer 2'ye bölünüyorsa ve bu 2'ye bölündükten sonra kalanın değeri 1'e eşitse demek ki bu sayı tek sayı ve continue diyeceğim. Ve daha sonra eğer sayı tek değilse, çift ise print sayı diyeceğim. Bu şekilde yaptığımız zaman programı çalıştırdığım vakit bakın sayı giriniz diyor. Çift sayı giriyorum 20 ve 20 sayısını ekranda gösterdi. Fakat 21 değerini girersem herhangi bir şekilde ekranda göstermedi. 23 değerini giriyorum, ekranda göstermedi. Fakat 24 değerini girdiğim zaman gördüğünüz gibi ekranda göstermiş oldu. Peki niye böyle oldu? Biraz irdelemek gerekirse tek sayı girdiğim zaman konsolda bir şey görünmedi. Çünkü sayı adlı değişkenim 2'ye bölündüğünde kalan 1 olduğu için if bloğuna girdi. Girdikten sonra continue ile karşılaşınca tekrar döngünün başına dönüyor. Hiçbir şey olmamış gibi. Bu yüzden print adlı fonksiyon burada döngünün başına döndüğü için bu dördüncü satırda, dördüncü satırdan birinci satıra geçtiği için 6. satırdaki print adlı fonksiyonu çalıştırmadığı için ekranda görmedik. İşte bu olay tam anlamıyla bu şekilde çalışıyor ve continue mantığını da bu şekilde öğrenmiş olduk. Şimdi ufak bir örnek yapalım. Bu ufak örnek bir tane script örneği. Bu script sayesinde herhangi bir YouTube videosundaki tüm yorumları alabiliyoruz ve buna göre bir işlemler yapabiliriz. İstersek bu yorumları ekranda gösterebiliriz ya da istediğimiz şekilde sıralayabiliriz, getirebiliriz vesaire. Ben bu örnekte bu yorumları aldıktan sonra bir işlem yapmak istiyorum. Bu işlemde öğrendiğimiz break komutu, yani break anahtar kelimesini kullanmak olacak. Hadi hep beraber bunu bu şekilde burada entegre edelim ve kullanalım. Bunun için rastgele videomu açtım. Videomun linkini kopyaladım. Daha sonra benim buradaki PyCharm'ıma geldim ve programımı çalıştırdım. Burada istediği şey yorumları almak istediğim videonun linkine girmemi istiyor. Buraya linki giriyorum. Enter'a basıyorum ve daha sonra nasıl bir dosya yapısını kaydetmemi istiyor diye soruyor. Örneğin Mert Mekatronik YouTube video diyelim ve Enter'a basalım. Daha sonra buradaki videoya ulaşıyor ve bilgileri teker teker çekiyor ve bana ekranda bu şekilde yazdırmış oldu. Her biri birer nedir arkadaşlar? Birer yorum. Şimdi ben şöyle bir şey istiyorum. Toplam yorum sayısı 20 olduğunu gördüm. Ben 10 tanesini okumak istiyorum sadece. Yani 10 tanesini göstermek istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapmam lazım. Şimdi ya bu verileri alırken 10 tane veri almasını söyleyebilirim ya da verileri dosyadan çekerken sadece 10 tanesini almak isteyebilirim. Bu örnekte verileri dosyadan çekerken 10 tanesini almak istiyorum. Bu yüzden şöyle bir yöntem uygulayacağım. Sayaç adlı bir değişken tanımlıyorum ve buna 0 değerine giriyorum. Bu bir for döngüsü. Bu for döngüsü her bir liste objesinin elemanlarını teker teker geziyor. Ve şunu kontrol edeceğim. Tabii ki de her for döngüsüne girdikten sonra sayacın değerini bir arttıracağım.
Ve şöyle bir şey diyeceğim. Eğer benim buradaki sayacımın değeri eşittir 11 olduğu anda, yani 10 tane demek ki bu yapı dönmüş anlamına geliyor. Break diyeceğim ve daha fazla değer almak istemeyeceğim. Bunu yaptığım zaman artık ne olursa olsun, istersen buradan 1 milyon tane yorum gelsin, sadece 10 tane yoruma kadar okuyacağım ve break gördüğü zaman buradaki yapıları kırdığı için herhangi başka bir şey görmeyeceğim. Şimdi programı tekrardan çalıştırıyorum. Video linki aynı olsun. Enter'a basıyorum. Dosya ismi rastgele bir şey girdim. Bakın 20 tane yorum indirmeme rağmen burada, yani 20 tane yorum olmasına rağmen burada toplam 10 tane yorum olduğunu görmüş olduk. Ve break kullanımını da ufak bir örnekle göstermiş oldum. Biliyorsunuz ki bu derse ait tüm dokümantasyonları Mert Merkez sitesinde bulabilirsiniz. Hızlı şekilde ulaşmak için bu videonun açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhabalar. Python öğrendikten sonra yapmanız gereken en önemli şey o dille ilgili projeler üretmektir. Salt bir programlama diliyle bir proje üretmek neredeyse imkansızdır. Bu yüzden yapmak istediğimiz projeye göre o dile ait frameworkleri öğrenmek zorundayız. Yani iki boyutlu oyun yapmak istiyorsak Pygame'i, veri otomasyonu ve veri çekme işlemleri için Selenium ve Beautiful Soup'u, mikro işlemcide, Raspberry Pi'da, masa üstünde ya da telefonlarda arayüz tasarlamak ve kodlamak için PyQt5, web sitelerinde backend yani arka uç kodlamaları yapmak için Django ya da Flask'ı, mobil uygulama yapmak için Kiwi'yi, görüntü işlemi yapmak için OpenCV'yi, web sitelerinde örümcek ağı yazılımını kurmak için Scrapy gibi kütüphaneleri kullanabiliriz. Tüm bu setleri ve daha fazlasını Mert Mekatronik Udemy'de bulabilirsiniz. Bu videoyu YouTube üzerinden bulduğunuz için açıklama kısmında %50 indirime varan linklerden alabilir ve kendinizi kurslarla geliştirebilirsiniz. Setler boyunca sorduğunuz tüm soruları Udemy üzerinden cevaplamaya çalışacağımıza emin olabilirsiniz. Programlama yapmak, kod yazmak değil, problemleri çözmektir. Ve problemler karşısında yılmamaktır. Problemlerinizi çözmek için muhakkak Google gibi kaynakları kullanarak araştırma yaparak sorunlarınızı çözmeye çalışmalısınız. Setler aracılığıyla vizyon katmakta ve size neler yapabileceğinizi göstermek en büyük amacımızdır. Setleri bitirdikten sonra kendinize iyi bir temel oluşturacak ve yapmak istediğiniz projeyi artık tamamen sizin hayal gücünüze bağlı olarak geliştirebileceksiniz. Kursları bitirdikten sonra yapmak istediğiniz projeleri hayal gücünüze ve çalışma azminize bağlı olarak gerçekleştirebileceksiniz. Tüm kurslara bu videonun açıklama kısmında indirimli fiyatlar ile elde edebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.